Öncelikle merhaba, kanalımıza ücretsiz abone olarak verdiğiniz destekten dolayı herkese teşekkür ederim. Bugün sizlere Fransa'da satışa sunulan yeni Renault Talisman'ın bir önceki modeliyle neredeyse aynı görünüme sahip olmasına karşılık yeni eklenen donanım özellikleriyle satış fiyatı ve motor seçenekleri hakkında sizleri de izlerken sıkmadan bilgiler vermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. iki bin on altı yılında piyasaya sunulan Talisman, Renault'un D segmentinde yer alan ve lüks sınıflı otomobil tanımıyla ülkemizde de fark edilir satış rakamlarına ulaşan bir modeli olduğunu söyleyebiliriz. Piyasaya sunulmasından bu yana geçen sürede tasarım olarak çok fazla değişiminin yaşanmadığını, her modelde sadece farklı donanım özellikleri ekleyerek ve dış tasarımında yapılan ufak değişimler ile satışa sunulmakta. Yeni Talisman Fransa'da da sedan ve State versiyonları ile geçtiğimiz günlerde satışa sunuldu. Henüz ülkemizde satışta olmayan fakat gelmesi muhtemel bu modelin genellikle iş hayatında ve filoların satın aldığı bu lüks sedan olarak piyasada yer alıyor. Bir önceki modelinden farklılıklar ile tanıtıma başlayacak olursak, öncelikle ön görünüm olarak daha keskin bir yapıya sahip olması amacıyla far kısmının daha ince yapıda tasarlandığı, bunun dışında ön ızgara üzerindeki krom detayları ile ızgara arkasında bulunan radyatör kısmında da değişiklik olduğu belirtiliyor. Tampon alt kısmında yer alan hava girişleriyle sis farlarının tasarımında değiştiğini söyleyebiliriz. Dinamik sinyal lambaları da standart donanım olarak sunulan başka bir detay. Arka görünüm ile ilgili olarak ise stop lambaları tamamen led olarak sunulan Talisman, lambalar üzerinde uzatılmış bir şekilde yer alan ve daha güçlü ve şık bir görünüm kazandıran krom detaylar, yeni Talisman'ı bir önceki modelinden ayırt etmemize yarayacak bir başka özellik olarak karşımıza çıkıyor. Jant seçenekleri olarak da on yedi inç ile on dokuz inç arasında tercihlerde bulunabilecek olan alıcılar, farklı gövde renk seçenekleri eklenerek Fransa'da satışa sunulmuş durumda. Bir önceki modeline göre daha gelişmiş teknolojiler eklenerek dış tasarımından daha fazla düzenlemenin yapıldığı kısım olan iç tasarıma geçecek olursak, yeni Talisman'da elektronik dikiz aynası ve kablosuz şarj ünitesine de yer verilmiş. Bir hayli fazla kişileştirme seçeneğine sahip on nokta yirmi beş inçlik dijital gösterge ekranı yeni modelde de yer alıyor. Android Auto ve Apple CarPlay destekli EasyLink olarak yer alan dokuz nokta inçlik multimedya ekranı yer almakta. İç döşemeler olarak ise üç farklı renge sahip olan yeni Talisman, Nappa deri seçeneği en üst seçenek olarak yer alacağını açıkladı. Yeni Talisman'ın resmi açıklaması ile eklenen yeni özelliklerini toplu bir şekilde sıralayacak olursak, Matrix L E D adaptif farlar, otoyol ve trafik asistanı, dur ve kalk işlevli uyarlanabilir hız sabitleyici, yaya algılama ile aktif acil frenleme, aktif arkadan çarpışma algılama, otomatik güncellemeli gelişmiş navigasyon özelliği yapılan açıklamada belirtilen değişiklikler olarak yer almakta.
Bahsedilen özelliklerden dikkat çeken otoyol ve trafik asistanı adı verilen seviye iki otonom sürüş desteğini açıklamak gerekirse, saatte sıfır ile yüz altmış kilometre hızları arasında seyir halindeyken aracın davranışını trafik koşullarına uyarlayarak öndeki araçta güvenli bir alan oluşturan sürüş asistanı özelliğinin yer aldığını belirtelim. Motor seçenekleri ve sonrasında Fransa'daki satış fiyatı hakkında bilgi vererek tanıtımı bitirelim. Renault Talisman'ın motor seçenekleri olarak yüz altmış beygir güç ve iki yüz yetmiş Newton metre tork üreten bir nokta üç litre turbo benzinli modeli yedi ileri otomatik şanzımana sahip. Daha güçlü seçenek arayanlara ise Megane R S modelinde de kullanılan yine turbo destekli iki yüz yirmi beş beygir üç yüz Newton metre tork üretebilen bir nokta sekiz litrelik seçeneği yer almakta. Renault Talisman'ın dizel kanadında ise yüz yirmi ve yüz elli beygir güç seçenekleri bulunan bir nokta yedi litre dört silindirli seçeneği yer almakta arkadaşlar. Bunun yanı sıra yüz altmış ve iki yüz beygirlik versiyonlara sahip iki nokta sıfır litre seçeneği tercihler arasında yer alıyor. Şu an için Fransa'da satış fiyatı olarak otuz üç bin Euro'dan başlayan fiyatlar ile yer alan yeni Talisman, ülkemizde halen satışta bulunan Talisman'ın giriş seviyesindeki modeli olan bir nokta üç benzinli yüz altmış beygirlik versiyonu dört yüz bin T L olarak yer alıyor arkadaşlar. Sadece otuz üç bin euro rakamını güncel kur ile hesapladığımızda ülkemizdeki vergiler hariç üç yüz bin T L üzeri bir rakamla karşılaşıyoruz. Yeni Talisman ve fiyatı hakkında yorumlarınızı belirtebilir, diğer içeriklerimizi izlemek için kanalımızı ziyaret ederek ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir başka tanıtımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.